Gel geri.
Şimdi
Patates, patates baba.
Hasatı başlıyor aslında on gün oldu fakat biraz yağmurlardan dolayı gecikmeli devam ediyoruz. Özellikle geçtiğimiz hafta boyunca yoğun bir yağmur yağışı vardı. Ee, arkada da gördüğünüz gibi İnegöl'ün muhtelif yerlerine patates hasatı devam ediyor. Patates bizde e, bir bireysel ekimler var, bir de sözleşmeli ekimler var. Sözleşmeli ekimler beş buçuk liraya, kilosu beş buçuk liraya anlaşılmıştı. Fakat patates fiyatlarının yükselmesinden dolayı e, sözleşmeliler de bir lira, sözleşmeli patates üreticilerine bir lira ilave getirdiler. Altı buçuğa çıktı fakat e, onun da yetmeyeceği beş yüz, beş yüz kuruş daha yapın deyip yediye bağlamaya uğraşıyorlar. Biz de bu yönde tabii kendilerine yardımcı oluyoruz, destekçi oluyoruz. Öteki taraftan baktığınız zaman da burada işte e, tarladayız, bireysel ekim var burada. E, Fethi Gümüştekin, Semih Gümüştekin kardeşimizin tarlası. E, burada da tarlada şu anda işçiler çalışıyor. Gördüğünüz aracın üzerinde malına göre on iki ile on iki ile on üç arasında e, işlem görüyor. Biz buna on üç lira diyelim. on üç lira tarlada alıcı buluyor. E, şeye gelince e, bu sene ekim alanımız altı bin dekar civarında. Eskiden bizde on beş bin dekar da patates ekiliyordu biliyorsun. Maliyeti yüksek. E, para yapmadığı zaman çiftçiye çok büyük zarar olduğu için çiftçi daha temkinli gidiyor. Ha, bu sene memnun musunuz derseniz, evet, çiftçinin adına konuşuyorum. Çiftçimize de sorabilir, çiftçilerimize de sorabilirsiniz. Çiftçiler bu sene patates üretiminden ve fiyatlarından memnun olduğunu da söyleyebiliriz. Bugün bu gördüğünüz patates on üç liraya buradan araba üzerinde tüccara teslim ediliyor. Buradan hale gidiyor.
Evet.